Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben IPELIX. Bugün sizlerle beraber evrimli fırın desteleriyle oynayacağız. İki tane deste belirledim. Birincisi bu şekilde, ikincisi de bu şekilde. Sizin de önerdiğiniz başka desteler olursa bu şekilde oynarsan ya da başka kartla deste oynarsan diye yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olup videoları beğenirseniz bize destek çıkmış olursunuz. Destek çıkarsanız da daha güzel videolarımız gelir. Şimdiki videolarımız kötü değil, daha farklı içerikli gelir, daha fazla güzel olur yani. Evet, ilk maçımıza geçelim. <clears throat> Bakalım kazanabilecek miyiz? Ah, karşımıza Japon geldi. Hadi bakalım. Karşımıza Japon geldi. Bakalım ne olacak. Şöyle arkadan Mega Minyon'u çıkalım. Tamam. Arkadan bir cellatı çıkalım yine. Keşişi varmış. Keşişi kuleye yaklaştırmamamız lazım. O yüzden bir Pekka şart. Kraliyet devi mi atacaksın acaba yoksa nasıl yapacaksın? Aa, boş. O tam o ölüyordu zaten. İlla ki ölüyorsa. Tamam, güzel. Ah. Kötü oldu neyse. Çek Pekka'yı. Hadi dostum. Oo. Alev da gitti. Cellat'ı destekleyelim. Cem de fırın Tomruk yedi. Yuh ya. Bir tane daha vurursun. Çok güzel. Erkenden tacımızı aldık. Şimdi savunma zamanı. Emojimizi de atalım, öyle kışkırtalım adamı. <laughs> Güzel oynadık. Adam oyundan mı çıktı yoksa kart mı biriktiriyor? Bakalım. Arkadan bir çıkalım bakalım adamın önüne. Bir şey atacak mı? Adam atmıyor galiba. Oyundan çıktı. <laughs> Anti olduk adama. Görüyor musun? Görün mü? Şimdi şöyle Pekka. Kule Pekka'yı verirken hadi bir madenci. Çok güzel. Adam oyundan çıktı. Şöyle bravo diyelim. Bir de yüzsüz diye. <laughs> Bir de fırın atalım öylesine işte. Zaten kuleye atacağız ya. Evet. Adamı oyunu bıraktırdık bu desteğiyle be. Mükemmel oynuyoruz. İlk maçımızda 3 tac aldık vallahi. Helal olsun bize. Güzel oynadık. Tamam diyelim. Hadi vereceğim bir şeyler. Birden bir şey çıkmadı. 7 tane bölge yıkıcı. Cırt. Evet, ikinci maçımıza geçelim. Çok güzel oynadık. Adamları böyle pes ettirirsek çok güzel çıkarız yukarılara. Deste seçimi çok önemli. Her şeyin bağlantılı olması gerekiyor birbirleriyle. Cucu geldi bakalım. Şöyle bir çarpma antibiyotin. Tamam, kuleye vurmasın.
Arkadan fırın. Hadi hadi ulaşarsın. Ulaşarsın ya. Ulaşırsın. Aa, vuracak çok da vurmayacak. Roketi boşuna attı. İksiri kalmadı. Şimdi şöyle bir mega minyon. Önüne Pekka. Madenci yetişirsen dostum bir şeyler yaparsan ben. Ama yetişmen lazım senin madenci. Bir tane vurdu mega minyon. Süpersin sen. Çat. Tamam, boşuna attım da senin ölmen lazım ama. Şöyle vuruşu şeye, madenciye vurduralım. Tamam, çok güzel, iksiri kalmadı. Yaran. Valkür öl dostum artık. Puh, Allah kahretmesin seni ya Pekka. 1500'e iner misin? Şöyle ortadan bir cellat attım mı çok güzel olur. Bak bir kere vurdu, başka vurmadı. Güzel, öndeyiz ya, ben seviyorum böyle şeyleri. Bir mezarlık atalım. Kule şeyi görsün. Cellatı görsün. Tamam, süper. Şöyle bir mega minyon. Aa, mega minyon kule görecektim ama evet. Şöyle hemen madenci prensese gel, kuleye gelmez. Bir tane daha. Şöyle bir çarpma. Tamam. Oh, madenciye bak. Güçlüymüş ha Allah. Çarpma attık ama. Kaça indirecek acaba? 1700. Yuh, iyi indiriyor ya vallahi. Bekleyelim. Şöyle bir cellat. Orta arkadan Pekka. Özelliği boşuna attı. Süper oldu. Erken oldu. <laughs> Şöyle ortadan mega minyon bakalım bir. Tamam. Şöyle bir ananı dur. Şöyle ben bir çarpma. Çok güzel. Pekka vurursun sen de artık ya dostum. Heh, çok güzel. Tamam. Pekka'mız yaşıyor ve ikinci maçta 3 tacımızı aldık. Adamın oyundan çıkarttık. Çok güzel oynadık be. Vah, mükemmeliz. Cucu'yu da yendik. Artı bir geldi. Evet, şanslı kutu. Hadi bir şeyler yap ya ama 684 tamam. İkinci maçımızda ne oluyor lan? Telefon gitti. <laughs> İkinci maçımızda 3 taç aldık gene. Toplam 6 taç oldu. Çok güzel oldu. Üçüncü maçımızda da 3 taç alırsak rekor kırarız. Hadi bakalım. Valle geldi. 8 yıldır oynuyormuş. 8 yıldır oynayan Valle'yi yenebilecek miyiz? Şöyle bir hemen Migma yönü. Çok güzel. Bu sefer kuleye vurdurtmadık. Güzel oldu. Şöyle öylesine madenci atalım. İksirimiz dönsün diye. Kart dönsün. Ne bileyim dönsün. Bir kasırga atamazsın. Şöyle fırın atalım bakalım ya. Tamam. Hadi hadi çıkar artık.
Tamam. Pekka artı mezarlık yetişmez değil mi? Evet tabii ki de. Şöyle bir cellat. Çok güzel. Paket. Mezarlık. Burayı da azıcık iyiydi be dostum. Tamam. Güzel. İskeletleri boşuna attı. Kart döndürmek için attı galiba. Şöyle bir fırın. Üçüncüyü de mi vuracaksın? Ay yuh ya. Bekleyelim. Fırın bir tane daha. Hadi be. Abi güçsüzleştirme mi geldi buna? Ne oldu? Şöyle bir cellat. Oo. Arkadaki şeyi de eritecek. Of. Kuleye de vuruyor ama ya. Çok tahmin edemedik onu, biliyor musun? Şöyle bir mezarlık atabilir miyiz? Mezarlık hadi. Çok güzel. Aa, kulede şey geldi. Hadi vur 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 vur. Kuçum vur. Tamam. Oo, çok güzel öne geçtik bile. Süper. Şöyle mega minyon. Paketi alalım. Şöyle madenci hiç uğraşamam seninle. 1 2 tamam süper. Tamam, ona hiç önemli değil. Şöyle bir evrimli fırın atalım. Şeyi olsun. Tamam süper. Pekka artı mezarlık yapacağız ve Pekka'nın tankı sayesinde hemen Pekka atalım. Önüme of mükemmel oturdu. <clears throat> Şöyle bir zehir. Şöyle bir mezarlık. Şöyle şuraya da bir madenci. Buraya. Hadi artık. Vur. Ve aldık. <laughs> Pek birinci atacak tabii ki de. Ve Pekka. Vurmadı bile. Mükemmel. Aa, iki tane de artı da alacak. Pekka'nın tanklarını çok güzel kullandık. İyi akıl ettik. Evet. 3'te 3 kazandık arkadaşlar. 3 maçımızın 2 tanesiyle 3 taç aldık. 3. maçımızda da tek taç aldık ve kazandık. Oo, birden 3'e çıktı ve ifade verdi. Çok güzel oldu. Evet, bu maç bu desteğini de 3'te 3 yaptık. Bakalım bu destede ne yapabileceğiz? Açıkçası pek güvenemiyorum ama bakalım. Kazanabilecek miyiz? <clears throat> Sacil Saha geldi. Arkadan mega milyonlar diyorum. Normal milyonlarla çıkalım.
Fişekçisi varmış. Büyüğümüz de yok değil mi? Evet, mükemmel. Şöyle bir bombacı ana kuleyi açtırabilir miyim acaba? İyi olur da ana kuleyi açtırsaydık. Şöyle bir ejderha artı fırın. Şöyle madenci. Tamam, 2000'e, oha 2000 diyorum, 1400'eymiş. Yuh. Şöyle bir iskelet fıçısı. Hadi abi Allegro. Çok güzel. Oo, boşuna attı iskeleti. Çok güzel. Şöyle bombacı. Çok güzel de ama iskeletlere daldı. Adam Mega'ya güzel kullandı ya. Bizim yer oyuncak kartımız yok ki, hepsi havadan. Madenciliğe. Şu ana kuleyi açtıralım. Sen çok şey yaptın ama. Tamam, güzel. Güzel oynadık. Ana kulemizi de açtırdık. Madenciyle şöyle falan bir şeyler yaparız. Tazı atmamız lazım artık bizim ya. Şöyle fırınla çıkalım. Tazı atmamız lazım artık. İki kat iksir geldi. Evrimli fırınla birlikte tazıyı düşünemiyorum ya. Vallahi billahi. Şöyle bir yavru ejder. Zehrimiz yok. Çıldıracağım şimdi. Çok güzel de ananı satayım. Bir dakika dur onlar. Mega gideceksin değil mi kuleye? Allah kahretmesin seni değil mi? Alacak o kuleyi de bir de yüzsüz gibi. Almadı. Abi nasıl savunacağız seni ya? Ben anlamadım gitti. O iki tane verimimiz oldu, hemen bir lav tazısı. Tamam. Sonunda atabildik artık yani seni ya. Şöyle bir yavru ejder. Şöyle öne bir iskelet. Artı şöyle bir fırın atsak. Ananı satayım. Vurdu. Puh, Allah kahretmesin. Bu maçı alamayız ya. Çok anti yani. Biz havadan onlar yerden. Sıkıntı adam baksana kart topluyor. Şöyle bir çarpma boşuna attık. Şöyle yavru ejderhaya. Tamam. Çok saçma ya. Bunu alamadık, alamazdık biz. Çok anti geldi. Bravo dedi.
Her neyse tamam diyelim. Abi çok antiydi ya. Bizim yerden kartımız bir madenci var, bir bombacı var. Of neyse. İkinci maçımıza geçelim bu desteğiyle. Bakalım ne olacak. <clears throat> Saat kaçmış bu arada? O 6.30'muş. Şimdi buna lan değişik bir şey geldi. Neyse. Şöyle madenci atalım bakalım. Tersten fırın geldi. Bir şey atacak mı? Atmayacak galiba. Biz de fırın atalım da. Sen çok vuracaksın sen yine. Ha tamam. Tamam o zıplasın. Şöyle bir yavru ejder önüne. Tamam çok güzel. Önemli arkası. Oo! Bombacı dövüştü. Silahşörü varmış. Hadi öl artık. Hadi bombacı vur artık. Vur bir tane. Tamam da. İşe yaramaz ki. Oh. Sağdan silahşör çok güzel vuruyor. Sağdan silahşörü iyi dayadı yani. Bakalım bunu kazanamayacağız gibi duruyor. Baksana çok ağır destesi var ya. Pekka, 3 silahşör. Nasıl öldürecek bakalım. Şöyle bir fırın. Nasıl savunacağız inan hiç bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Şöyle ana kule. Pekka'yı oyalayalım. Tamam çok güzel. Minyonlar ölsün cırt. Tamam kuleye de vurmadı. Ama o vuracak. Çok güzel. Şöyle bir madenci. Aa. Şöyle bir <clears throat> noktası. <clears throat> Şimdi arkadan bombacı. Alev ruhu şeyi olsun. Dur. Şöyle bir fırın. Tamam şöyle bir noktası engellemek için. Şöyle bir bombacı. Şöyle bir, tamam güzel. Oo. Güzel tanklıyoruz ya. Hadi fırın yap bir şeyler koçum. Döndür evrimini. Madenci atalım.
Çok güzel çarpmayı madenciye döndürdük. Fırın. İyi vurduk ya. Vallahi iyi vurduk. Sağdan 1264 vurmuş. Yuh. Hadi bombacı. Tamam. Bir çarpmayacağım. Haftası yeter. Tamam. Aksine bir fırın. Şöyle bir yavru ejder. Bombacı of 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 ne çalışacağım. Sağdan silah şöyle vurdurmaya çalışacağım ama hazır. Sen de öl artık. Sen de bir ananı. Heh, tamam. Şöyle bir yavru ejder. Oh! Adam geliyor. Adam diyor ben geliyorum. Hadi yaşa. Ortası. Şöyle bir fırın. Şöyle bir de fırın. Bir daha fırın. Hadi bombacı gör artık. Oh, çok güzel bombasına bak koçum benim. Bombanı yediğim. Hay Allah kahretsin ya. Ah, alamadık, kaybettik bunu da ya. Tüh. İyi oyuncu diyor bir de ya. Madenci döndürseydik alabilir miydik, alamazdık ya. 349. Q'muz olsaydı ben vurdum seni. Ama iyi savunduk ya. Allah iyi savunduk bu desteğe karşı. Tamam diyelim. Üf, üçüncü maçımıza geçelim. Bakayım kaç maç oynamışız. Savaş günlüğü. 1, 2, evet 2 maç yapmışız. Bu maç uzadığı için şey uzun geldi. Video süresi. 5 yıldız olmuş bakalım. Ice. Of, bu deste çok kötü ya. Çok anti. Şöyle bir bombacı. Şöyle bir sağdan fırın. Tamam, alevini oraya harcadı. Çok güzel.
Şöyle bir yavru ejder iksir dönsün falan muhabbeti. Oo. Şöyle önüne bir lav tası. Yavru ejder yaşa artık kardeşim. Allah kahretmesin seni ya. Boşuna attı onu. Şöyle bir madenci vursun. Aa, şövalye. Şöyle bir çarpma. Madenciye vursun diyecektim ki. Şöyle bir bombacı. Şöyle fazla vurmasın. Tamam yeter. Hadi. Ay yuh ya, bir tane bile vuramadım. Ciddi misin sen? Bombacı bir tane daha yapıştır. Allah kahretmesin. Okçular vurur mu acaba kuleye? İyi, vurmadı, güzel. Öndeyiz. Çok iksir harcadık ama öndeyiz. Bekleyelim. Oo, dur dur dur. Oh my god. Aa, yanlış yaptık. Hadi minyonlar vur. Oo, gene öndeyiz, süper. Nasıl savunacağız seni? X'e varmış bak, görüyor musun? Madenci fırın falan savunacağız artık X'e. Bekleyelim. X'e dönmemiştir ama döndürecek. Noktası sattığımız zaman döndürecek onu. İki tane önümüz döndü. Şöyle madenci. Tamam, süper. Şöyle fırın. Artı şöyle bombacı. Şöyle çarpma. Oha ya. Bir tane daha. Sen çok vuracaksın. Arkasına bir iskelet fıçısı. Oo. Kötü oldu bu. Şöyle fırın atalım. Şöyle bombacı. Hadi be. Hadi be. Allah kahretmesin, adam öne geçti ya. Çok sinir bozucu bir şey. İskelet fıçısı bir şey bir şey bir şey bir şey yapalım. Madenci. Tamam, hiç sorun değil. Tamam. Tamam. Tamam, bir tane daha. Aa, vursan şaşarım zaten. Şöyle bombacı. Biliyordum onun geleceğini. Of, çok vuruyor şu X'e, çıldıracağım şimdi ya. Bizim saldırmamız lazım. Vallahi harbiden saldırmamız lazım. Şöyle bir lav tatısı. Şöyle tersten bir yavru ejder. Şöyle bombacı.
Ya bombacı vur be kardeşim be. Allah kahretmesin seni. Adam kuleye aldı. Of. Bu desteğiyle nasıl 3'te 3 kaybediyoruz ya. Vallahi billahi çok sinir bozucu. Tamam diyelim. Abi çok anti geldi. Vallahi çok anti geldi. X ayına karşı savunamadık. Ona karşı savunamadık. Baksanıza. Savaş günlüğü. X ayı 1. Pekka 3 silahşör 2. Mega Şövalye 3. Hepsi de anti yani. Kazanamadık, evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Başka desteler isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Yani benim için tabii ki de. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.